Merhabalar, ikinci dersimizde. Şimdi bu dersimizde ihtiyacımız olan programlardan bahsedeceğim. üç tane programa ihtiyacımız olacak. Eğer ki daha önce kurmadıysanız şimdi kurabilirsiniz bu dersle beraber. Çünkü adım adım gideceğiz projede. Hiç bilmeyen birinin ya da çok az temeli olan birinin bilgi düzeyine göre anlatılacak dersler. İlk olarak C Sharp programlama dilinde geliştirme yapacağımız ve tasarımı da form üzerinde yapacağımız için Visual Studio'ya ihtiyacımız var. Bende on yedi var. E, değiştirmeyeceğim. on yedi üzerinden anlatacağım. Ama siz on dokuz kullanabilirsiniz. E, Visual Studio nokta Microsoft nokta com üzerinden Visual Studio iki bin on dokuzu indirebilirsiniz. İndirdikten sonra geliştirme dilini mutlaka İngilizce olarak değiştirin. Yani Visual Studio'nun arayüz dilini. Daha sonra e, DevExpress'e, DevExpress'e ihtiyacınız olacak. DevExpress'in kendi sitesine girip buradan DevExpress'i indirmeniz gerekiyor. DevExpress'i indirmeden önce mutlaka Visual Studio'nun indirilmiş ve kurulmuş olması gerekiyor. Bu önemli bir detay. Ve son olarak S Q L'e ihtiyacınız olacak. Ee, S Q L'de Download S Q L Server Management Studio şeklinde bir başlıkla Google'da aratıp bu web sitesine yönlenebilirsiniz. Burada zaten nasıl kurulacağıyla ilgili sizi yönlendiriyor olacak. Yine, e, internette görsel olarak kurulumun adım adım anlatılması veya videolu kurulum, e, kaynakları yer alıyor. Onları da inceleyebilirsiniz. Onlar da faydalı olacaktır. Her üç programı da sorunsuz bir şekilde kurduğunuzdan emin olun. Zaten bunlar kuruluysa bundan sonraki derslerde hiç sorun yaşamayacaksınız. Takıldığınız noktalarda videoların altına yorum olarak, e, takıldığınız hataları yazın. O hataları çözen ya da daha önce karşılaşmış olan arkadaşlar eminim ki sizlere yardımcı olacaktır. üç tane programa ihtiyacımız var. Visual Studio, DevExpress ve S Q L. Bunları kurduktan sonra üçüncü dersten itibaren artık yavaş yavaş projemizi oluşturmaya başlayacağız. Bir sonraki dersimizde işin veri tabanı kısmında görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.